Turumuza İzmir'de faaliyet gösteren ÜNG Gümrük Müşavirliği'ne konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda Gümrük Müşaviri Sayın Ufuk Akbaş Beyefendi var. Ufuk Bey, bizlere firmanızı tanıtabilir misiniz?
2016 yılında bu şirketi kurduğumuz zaman hedefimiz Afyon ve İzmir'deki ihracat şirketlerimize iyi bir hizmet vermekti. O hizmeti daha sonra daha büyük kadrolara taşıdık. Şu an İzmir merkez olmak dışında Afyon irtibat, Mersin, Antalya, İstanbul gibi gümrüklerde de, Gemlik gümrüğünde de iş yapmaktayız. İhracat ağırlıklı olarak çalışıyoruz genelde. Ama firmaların da bütün lojistik desteklerini yapıyoruz. Ayrıca firmalara eğitim üzerinde de bilgilendirmeler içerisine giriyoruz. Uzman bir ekibimiz var. Yani bütün amacımız iyi bir hizmet.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.